Yerleşme iznimiz varmış bizim. Gir abi oraya.
Orası sadece Türkiye değil ki, her ülke.
Nere abi bura?
Bilemiyorum. Burası Svalbard diye bir yer abi. Buraya gidip mülk alabiliyormuşuz, balıkçılık yapabiliyormuşuz.
E güzel Karadeniz'in de az ötesi. Çok şey de şey. Oğlum sen mal mısın ya? Bu ne oğlum? Grönland'in de üstü lan burada.
Abi
Nasıl yaşayacaksın oğlum burada? Bunun altında canavar var diyorlar.
Abi ama bir
Burada yaşayan yok. Askeri güçler var diyorlar buzulun altında.
Görsellere tıkla abi. Masal gibi yer.
Masal gibi yer mi?
Değil mi abi?
Oğlum kara kış lan. Buz lan bu. Buzun kendisi lan bu. Kar buradan geliyor oğlum.
Aa bu şey mister Beast'in yaptırdığı evler değil mi?
Baksana buzullar buradan. Aynen bu mister Beast'in şehri lan burası.
Benim çok hoşuma gitti abi kuzey ışıklarında kışın.
Abi bir dakika buraya gel.
E, hem ayı var, değil mi?
Buraya bir girmemiz lazım abi.
Abi ama düşünsene kutup ayısı tarafından öldürülmek.
Chat bir değerlendirelim. Chat bir değerlendirelim abi.
Yazsana bir yazın kaç dereceymiş orası?
Ee, Maps. Maps'e girelim abi. Bir değerlendirmek.
Abi bak sikeceğim.
Kız öğrenci yurdu.
<laughs> Kız öğrenci yurdu mu?
Ekonomisi iyidir abi.
Ekonomi kim üç beş kişi arasında bir ekonomi dönüyordur burada.
<chuckles> Balığı olan çok
<laughs> Ekonomi ne amına?
Monopoly parasını harcıyorsun, Monopoly parası.
<laughs> Takas usulü.
Balığı olan çok zengin mesela bu adada.
<chuckles>
Oğlum hep gemiye konuyorsun ha.
Vergi yoktur.
Oğlum hep de harbiden nasıl ben gemilere?
Oğlum her seferinde gemiye denk geliyorsun.
Kanka burada <laughs> hiçbir şey yok ki. Fotoğraf da çekilmemiş ki burada.
Merkeze git merkeze.
Merkezi nere oğlum buranın? Şura mı?
Svalbard işte oğlum orası aynen. At çocuğu.
Sikeceğim burada şey yok mu baba? Toprak par...
Abi bir
Ha şura mı? Heh.
Heh.
Oh be.
Abi kötü çekmişler.
Oh be, yazına, yazına denk geldik. <laughs> Ulan gerizekalı mısınız?
<laughs> Haziran Haziran.
Şuraya bak oğlum. <laughs>
Haziran iki bin yirmi üç. Kaç derece yazsana?
Haziran iki bin yirmi üç diyor oğlum.
Svalbard yazın kaç derece?
Kanka burada elektrik, melektrik, internet nasıl çözüyorsun oğlum her şeyi?
Ha. Ananınki.
Ya ben burada burada olsam interneti dert etmem.
Eks-
İlk önce bir yemeğimi <laughs> halledeyim amına koyayım.
Burada harbi ne? Ayı mı avlayacağız oğlum burada? Ne yapacağız?
<laughs>
Yazın dört beş dereceymiş. İyi.
Burada max P U B G Mobile oynanır ya.
Ona bile gidilmez oğlum bu.
Başka bir şey yok.
Oğlum internet çok donuyordur.
Abi ama bak abiler çok mutlu.
Burada çok internet donuyormuş ha.
Abi girmeyeceksin ki.
Arabalar yine fena değil. Arabalar yine okey. iki bin on yedide çekilmiş bir de.
Abi evler de çok güzel, müstakil.
Ulan evler müstakil, karton fiyer şeyden yapılmış oğlum evler. Bu nasıl müstakil bu ya?
Starlink var mı almışsınız demiş. Doğru.
E burada oğlum bu ayısı mayısı şeyi yok mu burada ya?
Var, kutup ayıları var burada.
Abi bir de kutup ayılar var. İyi lan o zaman bir şey olmaz. Gerizekalı mısın oğlum sen? Kutup ayısı ne demek biliyor musun?
Harbi oğlum beyaz olan olunca zararsız mı oluyor? Irkçı piç.
Irkçı.
Ha Temmuz Temmuz. Tamam lan Temmuz'da yine bir açıldı ha ortalık. <laughs>
Bir derece arttı.
Lan burası Recep İvedik'in şey yaptığı yer değil mi? Meditasyon.
Ya siktir gitsin.
<laughs> Bu çocuk her şeyle Recep İvedik'i bağdaştırabiliyor ya.
Aklınız. <laughs> Al müstakil ev abi çok güzel abi müstakil. Müstakil on numara. Lan insan yok insan çevresinde. Müstakil ev diyor. Kaç para baba burada maaş?
Evin olsun, senin olsun.
Burada ben bir ay yaşasam Franz Kafka falan olurum zaten.
Kesin video yapmışlardır ha.
Aha evin içi. Al. Al müstakil ev.
Aa, bu ne amına koyayım, Nazi kampı gibi.
Squid Games. Squid Games yatağı. <chuckles> Burada da hayatta kalmaya çalışıyorsun.
Oğlum insanların kutup ayılarıyla beslendiği buzdan ada.
Oğlum bu ne?
Aa, çok iyi ama.
Baksana penguenler. Ha bu şeymiş lan.
Attım şimdi.
<laughs>
Oğlum Elsa burada bir yaşar ama. Sana yemin ediyorum var ya, Elsa burada fena. Elsa'yı burada alacaksın. Kızak çektireceksin abi sabah akşam.
Yo burada yaşayamaz ya.
Abi yok mu? Yok mu bir tane ev yaptırman şuraya?
Kanka vallahi düşünmeye başladım bir gördükçe. Vallahi benim yavru da mutlu olur ya.
Kemal Discord'dan video attım.
Ne yürümüş burada?
Adam.
<chuckles>
Önüne bak.
<laughs>
<chuckles>
Adamlar.
<laughs> Adamlar demiş.
Abi sen e
Konsere gelmiş.
Aa, bir tane konser vardı öyle, neydi?
Adamlar.
Dağdaydı. <laughs> Adamlar.
<laughs>
Burada ölmek yasak mı?
Ya yaşıyordunuz, hadi yaşayın bakayım.
Oğlum çok iyi duruyor ama ya.
Adam donmuş oğlum, donmuş lan şeyin altında.
Yeryüzünde pek çok insanın habersiz olduğu, içinde yaşam bulunan insandan uzak bir yer var.
Ugh. Buzu açarak ilerliyor ya şey gemi.
Orası modern hayatın imkanlarının çoğunun var olduğu fakat iklim açısından sizi epey zorlayacak
Bu nasıl köpek lan? E bu ne oğlum, bu inek mi bu?
A I abi.
Buz...
bir coğrafya.
<laughs>
<chuckles>
Öyle ki tıpkı Grönland'daki gibi
E yanlış yapmış gibi. Aha
Kamera dondu.
buzullarla bekleyecek bir coğrafya.
bir dakika bir dakika bir dakika, burası sarar bir dakika.
Öyle ki
Bak böyle bir yeri varmış. Ha şurada A V M falan olsun. Oğlum buraya aslında var ya, Allah belanı versin.
Güzelmiş ya.
Pideci açacağım buraya ya.
Ama şey sıkıntı mesela. Küresel ısınma oldu. Gitti amına koyayım yarısı şehrin.
Daha iyi işte, ısındı.
<laughs> Buzullar gidince mi?
Aynen. Yeni yer oğlum işte.
Vallahi sıcak buraya pide atacaksın.
Yeşil.
Mantıken ama buzu...
Allah babama bunu söyleyeyim, parlak pide. Oğlum düşünsene burada on numara pideci, böyle hamur işleri yapacaksın, simit mimit yapacaksın sabah. Yoktur bunlar daha öyle şeyler.
Ki tıpkı Grönland'daki gibi buzullarla ve kutup ayılarıyla iç içe yaşayacağınız,
Çorbacı çorbacı. Mercimek çorbası.
Unu nasıl yapacaksın mı?
Bu soğukta öf.
Oğlum un nasıl yapılıyor normalde?
Lan çok iyi okul ya.
Her yer un işte falan diyor.
Buğday.
kışın güneşin neredeyse hiç görünmediği, kar fırtınaları ve tsunamilerle boğuşan
Dayı baksana Allah aşkına. Keçi Ali, bizim Ali Mert'e benziyor ya.
Ne çirkin hayvan ya.
<laughs> Saçı başı uzatmış sıcak soğuktan.
Svalbard adası orası. İnsanların güneşi görebilmek için dağlara tırmanıp kamp yaptığı ya da bütün gece kuzey ışıklarını izledikleri adeta dünyadan kopuk olan sessiz bir gezegen gibi Svalbard. Tarihsel süreçte Svalbard, resmi kaynaklara göre ilk kez on altıncı
Kuzey ışıklarına üç günlük yolculuk. üç gün boyunca kuzey ışıklarını izliyorsunuz. Mesela atıyorum Norveç'te falan on bin dolara geliyorsa Türkiye'den insanları buraya beş bin dolara, dört bin dolara kuzey ışıkları, aynı kuzey ışıkları. Burada bir turizm sektörünü canlandırırım ben var ya. Allah'ım yarabbim bak. Kaç para baba burada şey?
Elsa da var zaten. O da kızak çeker. Çok iyi lan.
Svalbard. Aynen Elsa'da kızak çeker millete. Svalbard asgari ücret.
<laughs>
<chuckles>
Norveç'e mi bağlı burası? Svalbard asgari ücretle maaşlar.
Yes.
yüz bir Norveç kronu. Saat başına saatlik yüz bir Norveç kronu kaç para? üç yüz elli lira saatlik. sekiz saat çalıştın, hesap makinesi. Hesap makinesi.
iki yüz kırk ile çarp.
Hesap makinesi. Ee, üç yüz elli lira mı dedim ben?
üç yüz kırk.
üç yüz kırk lira. Ee,
iki yüz kırk, iki yüz ile çarp.
çarpı iki yüz altmış sekiz bin T L.
Çok iyi para.
Aylık. iki yüz liraya çarptın oğlum. iki yüzü aya bölünce kaç oluyor?
iki yüz saat işte. Yani cumartesi pazarları tatil verdim abi.
iki yüz bölü otuz. altı saat. Günlük altı saat mi çalışıyoruz? altı buçuk saat.
Hayır işte günlük sekiz saat, cumartesi pazarlar tatil amına koyayım.
He, cumartesi pazarları tatil verdin. üç yüz kırk. Ne yapıyor? altmış sekiz bin T L. Efendime söyleyeyim bir tane altı yüz seksen bin oldu. altmış sekiz bin T L. Ee, bir tane alsan ki mesela bölü on iki
Bir de iki bin yirmi bir asgari ücretmiş o ha. iki bin yirmi birin asgari ücretiymiş o. iki bin yirmi birin asgari iki bin yirmi bir ananın
on iki çarpı altmış beş çarpı dokuz yedi altı beş dört okuyunu aldık çarpı artı ekledin yedi altı yedi beş kare sıfır.
a- asgari ücret iki bin. Makav sen desene, beni duymuyor. Bana karşı tolerans.
Ya kalan yine sıfır oluyor be Türkiye'deki ailede.
Asgari ücret eski eskiymiş abi asgari ücret.
Hani aileye aileye para gönderdin mi? Sıfıra yakın.
Abi asgari ücret eski eski iki yıl öncesinin.
E, eski mi? Kaç?
Yasel Yasel seni duymazdan gelemez Yasel.
iki bin yirmi beşte kaç baba bakalım?
He?
Abi uykusu gelir, ben konuşursun.
<laughs>
<chuckles>
Tamam, iki bin yirmi beşi buldum. iki bin yirmi beş. Ee, elli dördüncü çeyreğin sonu elli sekiz nokta elli sekiz nokta
Düşmüş.
Aylık aylık bu direkt.
dört yüz seksen nok.
Abi siz yanlış hesapladınız. Türkler yedi gün çalışıyor.
iki yüz lira.
Hayır, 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 elli sekiz bin dört yüz seksen. Nokta koy, virgül değil. Bir tane daha sıfır, bir tane daha sıfır.
Ya iki tanesi.
Bu.
iki yüz bin lira işte oğlum.
iki yüz bin lira aylık. Asgari.
Aynen.
Buzulun içinde şöyle yatılır bak. Bak şöyle yatılır. Buzulun içine girersin, yatarsın, sabahları kalkarsın, çalışırsın. Bir yıl burada parayı grantlarsın.
Bir şey diyeyim mi?
iki yüz bin liralık hadi aylık gidişini. Bak aylık ben sana gideni söyleyeyim. Svalbard'ın evler kaç para abi? Svalbard
<chuckles> Bir şey diyeyim mi? Oradaki tüm karı toplaman gerekiyor, küremen gerekiyor deseler yaparım.
Rent Rental House.
Kara toplarım ben.
Bakıyorum abi. Svalbard'da apartmanlar, Airbnb'ler hepsini açtım abi. Gecelik altı. Oğlum bu şey lan. İzin verdim, onayladım.
Sana niyeyse direkt gecelik önerdi. Niye?
Otel diyor. Bu niye hep gecelik öneriyor bana? Misafir daire. Oğlum bunlar hep ge gecelik öneriyor bunlar. Homes diyelim. Şöyle daha yerel, daha yerel aynen. Daha yerel sitelere girelim abi.
Svalbard'dan.
<coughs> Aha. Şimdi bir bedroom diyor. Şöyle bir yer desek. Svalbard Müzesi'ne de yakın, beş yüz metreymiş. Güzel abi, çamaşır, bulaşık hepsi var. Yeri güzel, kuzey ışıklarını görüyor. Çatal, bıçak, oturgaç, televizyonu, televizyonu. Hepsi çok lüks, güzel de bir yer yani.
Bir şey diyeyim mi? İyi. Vallahi iyi.
Tamam. Ee, kaça geliyor bu yani aylık kaç para ki bu?
Date, şey, select dates de bak sağ üstte check-in ve check-out var.
Ha, select.
Otel bura.
Oğlum bu da otel ya.
Tamam ama Airbnb olabilir. Bir aylık bir Tamam.
Abicim normal yatılı yatılı.
Buldum site.
Orada şey yapacağız ya, yaşayacağız ya.
Buldum site, atıyorum sana şimdi.
Atsana kanka.
Attım. Sahibinden.
Gotta Arle. Ne yaptın oğlum?
Buradan fin nokta no. Evler çıkıyor şu an. beş bin kron falan. dört bin kron.
Okey bana. Ben gidiyorum.
Elandon mu evler? <coughs>
Adresi yaz.
Eiendom.
Oğlum burası şey şey Svalbard diye yazalım.
Svalbard yaz.
Heh.
Aynen. Kiralık bakmak lazım ya.
Heh.
Oğlum bunlar satılık.
Güzel.
Satılık bu. bir milyon dokuz yüz kron. bir milyon bir nokta dokuz yüz nokta sıfır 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 kron.
İyi para. O, kaç?
A, yedi milyona. <laughs> Alacaksın yedi milyona.
Heh.
Oğlum bitti diyorum Avrupa, inanmıyorsunuz. İnanmıyorsunuz.
Ama şöyle düşün, yedi milyona bu evi aldın, Norveç şeysin artık. Vatandaşısın.
Ee,
Nasıl ya?
oğlum bu kira şey nerede?
Dur buluyorum dur.
Bakalım ne yaptın yine, mikrofona mı oturdun amına koyayım?
Hiçbir şey yapmadım.
Aşağı doğru in be.
Yukarıdan ikinci kira demek.
Hangisi yukarıdan ikinci?
Bak mülk satılık mülk yazıyor ya, mülke tıkla sol üstte. Ananı. Ge-
Salak mısın oğlum?
Satılık satılık yeni
geri gitsene. <laughs> Geri.
Ha kira kira kira.
evlerde kira aynen.
Heh.
Kiralık mülk.
Svalbard şimdi.
Şimdi yaz.
Şimdi Svalbard
Svalbard.
altı bin beş yüz kron. Ee, şöyle.
Okey ben.
Ama şunlar
Asgari ücretin onda biri.
O, oda diyor oda.
içinde. Tamam bunlar içinde.
Aylık kira diyor.
Bunlar içinde.
Odaymış, bir odaymış bu.
Ayda kaç kazanıyorduk baba?
altmış bin.
E, elli sekiz bin.
altmış binin altmış binin altı bin beş yüz okey mi sizin için?
Ama bu bir oda.
Çok iyi.
Ya bir oda bir oda oğlum, bir yıl dişini sıkacaksın diyoruz ya. Bir yılda iki yüz bin liradan bak düşünsene. iki yüz milyon T L koyacaksın cebine. Hadi dört yüz bini harca diyorum bak, on ay aldım sadece. iki milyon T L ile Türkiye'ye geri döneceğim. on aylık çalışma.
Ben dönmem ki.
Oha bunlarla mı yaşayacağız?
Güzelliğe bak şu şehrin ya.
Nasıl yani bunlarla mı yaşayacağız ya? Anam çocuk da var, seversin de. Aileyle bak, aile yanı. Oğlum bak buz olduğu için bir de ortalık boz ya. Bak yüzleri de çok temiz ha, farkında mısınız? Bakın bakın zaten
Orada mikrop yoktur ha. Soğukta kırılıyor ya.
şununla da evlenirsiniz biriniz bak. Vallahi diyorum ne güzel alırsın direkt, hiç evde almana gerek yok. Efe Uygaç ne ara taşındı diyen var. Bak aile evi abi ne güzel. Oh marketi var. Pazarı var yakında.
Benim aklım karıştı ya. Gidebiliyor muyum ben şimdi buraya Macau?
Gidebiliyorsun.
Allah Allah.
Abi şu Houses for rent demeyeyim mi? Şöyle. Abi hep otel gibi şey yapıyor ya. Böyle ayrı bunun Remax'ı gibi bir şey yok mu yani?
Abi belki öyle çalışıyordur adamlar. Bir, bir ay se- bir ay
Remax gibi bir.
Ya o da altı bin ise on beş bin falandır ya.
seçsene bir ay.
on beş yirmi bindir.
Tamam şöyle bir aylık seçim mi o zaman? Al birden otuza kadar dedim.
Oğlum çok fazla çıkar o.
Ara. Bence de böyle çok iki yüz on sekiz bin T L. Amına koydum.
Gayet okey.
Cebimdeki yirmi bin liraydan vereceğim buraya, otelde kalacağım. Tatile mi gidiyorum ben aylık burada?
Nasıl güveniyor aileler?
Hayır ya, elli sekiz bin kron kaç T L'ydi?
iki yüz bin liraydı.
Ha doğru lan. Doğru.
İçeride girdik çıktık oğlum buradan, saçma sapan bir şey.
Ama asgari ücret abi düşün. Daha fazla kazanırsan ya.
Yanlış yerden bakıyorsun. İlker'cim kusura bakma ya. Svalbard'da hiç yaşayan yok da chatte. Oğlum nereden bakacağız onu soruyorum iki saat. Pet friendly olması lazım bir de. otuz metrekare. Yok bunlar da otel gibi abi.
on bin on beş bin falan ya. Ben buldum.
At abi şey varsa. Heh.
Yok o yakınlarına baktım.
Tamam al bulduk. Niye hep birileri dahil oluyor bizim eve onu anlamış değilim ama. Kaç para diyor abi? Kaç para diyor? yüz doksan bir G P night. Buraya bir gece kulübü açacağım aslında var ya. Yoktur, eğlence de yok.
Gece eksi elli derece amına koyayım.
Mor altı ay gece altı ay gündüz değil mi?
İşte oğlum.
Of altı ay açık bir de. Gece kulübü.
<laughs> altı ay hiç kapanmıyor.
Hiç uyumadan. Aynen.
Radisson Blu. Ben burada beleşe de kalırım ha. Sponsorlu beleşe de kalırım ben burada. Onu da söyleyeyim de size. Yani pure pure kar da hiç olabilir yani.
Abi bize ayarlasana ya, gidelim ya.
Kemal gitsek mi lan yayın?
Kanka vallahi buraya bir Svalbard yayına gidilir mi diye.
Svalbard'dan.
Ben okeyim ya hadi.
Yüzyılda Avrupalı bir denizci tarafından tesadüfen keşfedilmiş.
Ne? Allah Allah.
Fakat bu takım adayı bulan bağlantı siyah da Avrupa'nın en kuzey
Geç abi buraları kaç. Al. Akşam kapıda böyle bir şey. Hadi bakalım. Ne yapacaksın?
Abi çok tatlı gözüküyor ama yani.
Abi ben direkt Svalbard'ın insanların çektiği amatör videolardan şey yapıyorum. Svalbard ifşa.
Svalbard amatör.
Ay pardon.
<chuckles>
Svalbard. Şöyle yazarım.
<laughs>
En kuzeyde yerleşim yeri.
Aha bak. Yo, yo, bir üsttekini açsana.
Kısa video iki dakika mis.
Oldukça uç bir yer olan Longyearbyen'deyim.
Bir de soğuk, bir de rüzgar var ha. Bu Ankara.
Avrupa'nın en kuzey noktasındayım ve bu, bu yerin sahip olduğu tek rekor değil.
Den dieser Ort inne hat.
Svalbard, Norveç'le Kuzey Kutbu arasında yer alıyor.
Abi böyle iş istemiyorum ya. Aha daily.
Bir üstündekini açsana onun. Ha bu da olur.
Şu mu? Şu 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 işte. My in my cabin. Of eve bak, bir de sıfır okyanusa. Oğlum buradan ne balıklar çıkar ama.
Ya şöyle bir şey ya.
Bak burada oğlum aslında stüdyo kayıtlara buraya gideceksin abi.
Rüya'nın balkonda top balığı.
Ekibini alacaksın.
Hassiktir.
Producer'ını, sesçi. Valla alacaksın, buraya gideceksin. Burada kayıt alacaksın. üç ay döneceksin.
İlhama gerek yok.
The polar night is around the corner when the early
Kuzeyin yıldızı.
Ortama bak amına koyayım ya.
skies are bursting with color from a
Volkan Konak.
Bak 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 ortamı kes.
If you're new here, my name is Celia and I live on Svalbard, an island close to the North Pole. And if you're not new here, you know what is coming. It's our favorite time of year.
Bir tane araç çalışıyor. Farkında mısınız?
Mesela uykun gelmedi, gece dışarı çık don amına koyayım.
This is the darkness will be here soon as
Zaten eridiğinde sabah olur.
Hayır gece diye bir şey yok. Anladın mı? Gece yok. Hep bak aa gecesi.
Ha, daha soğuk oluyor.
Altı ay altı ay.
Know it, we gotta start preparing the cabin.
E bunlar iftarı sahuru ne zaman? Ha, saate göre şey yapıyor. Bak. Aa geldi hemen bir tane bak kurt da geldi. Baba tam ya tam burada Elsa'nın tüyleri düşünemiyorum.
Çok iyi ya.
Bu ablayla kalayım ben. Terbiyesizlik yapmayın. Kadın burada bir şey çekmeye çalışıyor. Oğlum evi de çok tatlı lan.
Baksana.
Her hanımefendinin hayalidir chat daha şöyle bir şöyle bir ev yapmak tek başına. Doğru mu? Tam rakı balık da yaparsın dışarıda.
Yanlış.
Kitabını okursun.
Ben onaylıyorum.
Bizim değil mi eşek? Ya hiç erkek evi böyle olur mu? Erkek evinde böyle bir şey. Şurada yerde halı olmaz. Bir kere şöyle pomponlu şeyler olmaz. Düzen böyle olmaz. Kitaplar olmaz şurada. Bir PlayStation, FIFA açık. Ben biliyorum abi.
Abi insanlardan uzaksın ama bak. İstediğin şeyi yapabilirsin. Ben mesela şu tüylü şeyi alırdım. Yanıma dalga geçecek bir orospu çocuğu yok ki. Başka kimse yok yani.
İstersen doğru diyorsun lan. İstersen tight'la gez. Doğru mu?
Aynen.
Etek giy gez istersen. Svalbard kim görecek abi? Kim konuşacak yani?
Kışın dört ay güneş yokmuş.
Benim yirmi yıldır güneşim yok.
Polar nights, I know,
Neyse.
Ah lan!
<laughs> Hayda.
Hay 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 kardeşim benim.
and if not yes.
Benim de iki aydır yok.
Geçmiş olsun.
Eyvallah.
Probably gonna wear
Kış yazsana.
Enes yenge mi vardı lan? Onunu satayım. Güneş hep böyle kalıyor ama. Bu da biraz sıkıcı olur bak. Hadi bir gün manzara çektin, iki gün çektin, otuz gün çektin, altmış gün çektin.
Ama abi bak bu psikolojiyle ne şarkılar yazarsın. Kimse anlamaz mesela. Belki de sen bugünü şey yazıyorsun. Toksik ilişki gibi, anladın mı?
Ay. Ey yo yo yo. Doğru söylüyorsun. Ne oldu, güneş nereye gidiyor amına koyayım?
Çok garip bir ortam yani. Farklı yani.
Güneş bak, güneş bu tarafa gidiyor burada. <laughs> Hani aşağı batma olayı yok. Şöyle gidiyor.
Sağ sol yapıyor sadece.
Spirit Bird burada yazılmıştır kesin. Bu ne Aleko?
<chuckles>
Bakalım abi başka.
Of.
Bir şey yazsana kış.
Of ne ya?
Svalbard.
Yani şey yani çok ortamı çok sevdim abi ya.
Winter.
Sikeceğim.
Abi.
Hassiktir.
Anneni.
Çok manyak yer aslında baktığında şöyle ya.
İmar izni nasıl alıyoruz burada?
Ha, sinematik diyor bak.
<chuckles> Kutup ayılarına mı saldırıyoruz amına koyayım?
<laughs> Otel. E burada yer tabi balina amına koyayım. <laughs> Baksana.
Located just a few hundred miles from the North Pole, Svalbard is one of the most
Az açılsın balinaya gelirsin burada.
Burada orman var mı?
remote and fragile environments on the planet.
Bu arada bilmeyen vardır.
E şu kadar var. Oha şuraya bak.
Erzurum burada çekildi arkadaşlar. Erzurum'un şeyi bura.
It's a place where polar bears outnumber people and where the sun doesn't rise for months in the winter, but refuses
Şuraya bak oğlum. Polar bir var.
Of şurada yıkanıyorsun.
to set during the summer. Over this next week, we'll embark on a voyage along the west coast of this beautiful place towards the polar ice edge, terns, and Svalbard reindeer, our first glimpses of the wildlife that thrive in the far north.
Çok değişik yer ya. Ben burada rengeğine binerim ha.
Ben buna binerim.
This is just the beginning. Tomorrow, the Arctic Fjord, we spotted a polar bear roaming its frozen
Bu ne? Ha.
<chuckles> Bu ne amına koyayım?
domain. I really couldn't believe it.
Şeye benziyor, slota benziyor.
Çok oyuncular ama ha Polar Bear'lar.
Svalbard is home to more polar bears than people, around three thousand of them.
Ben gördüm bununla tanıştım bak Berlin'de Zoo'da.
Oynadın yani.
Nasıl top, sabah akşam top oynuyorlar.
And seeing one in the wild still feels like winning the lottery. Watching that bear disappear into the icy expanse, I couldn't help but feel grateful to witness.
Çok mazlum duruyor ama ya. Niye böyle?
And look, we found a sleepy colony of bearded seals,
<chuckles>
Ayberk Babur.
basking on the flat tops of the icebergs.
Mesafe nereden bakıyoruz ya?
Bearded seals are uniquely adapted to life here, with thick blubber and bristly, perfectly content in their cozy spot.
Ya bir de bu orospu çocuklarıyla mı uğraşacaksın ya?
While the action was limited, the smell was anything but.
Evin önüne gelir bunlar yemem mama bir şey ister.
Walruses might be majestic, but they're definitely the smelliest
<chuckles> Hımm, benim hamburgerim nerede?
<laughs> Kemal!
resident of the Arctic.
<laughs>
Svalbard is twenty hours
<chuckles>
Kemal!
away, and these
Kemal bana
<chuckles>
Arctic giants seem perfectly content
su getir!
<chuckles>
in their cozy spot. While the action was limited, the smell was anything but. Walruses might be majestic, but they're
Değişik değişik ortam. Ama burada balıkçı olacağım baba bak. Svalbard Fishing.
İngi.
Bak abi. Burada balık işi yapacaksın abi. GoPro ile çekmiş adam bakalım. Bu ne oğlum? Bura çok yeşil.
E bura yeşil. Bu Norveç abi, direkt normal yeri.
Ha, bu Norveç'in kendi. Soğuktan balık da mı gelmiyor amına koyayım? Burada nasıl?
Yukarıda vardı ya.
Ne yapacaksın burada hacı? Ne yiyeceğim burada? Deniz analarına bak. Buz mu lan o?
Buz amına koyayım.
<chuckles>
Amına koyayım burada balık malık. Nerede arayacak oğlum balık?
Abi hiç mi biyoloji görmedin ya?
Ee?
Üstte buz tutar, alttaki balıklar yaşamaya devam eder.
Oğlum bu videolar burada mı çekiliyor yoksa? Ay falan diye. Of var ya aslında o şarkıyı bildin mi? Bak. Ee, Ocean
Ice.
Nasıl yazılıyor lan Enes? O
Ocean.
O Ocean ee, müzik, Ocean müzik.
Ocean Eye.
Ee, korkutucu korkutucu Fear. Fear. Anladın? Ha bu bu.
Aa.
Ya sen sen de söylemeye çalışsana.
Ben ritmi yakalayamıyorum ya, hızlı gidiyor.
Hızlı mı?
Var ya bu müzikle yaşayacağım baba orada.
<chuckles>
Vallahi bu müzikle yaşayacaksın.
Oo.
Al.
Kemal abi yüz dolar vereyim git.
What would happen if all the food deliveries to Svalbard just stopped?
Ocean. Enes bak şöyle.
Living at the top of the world on a remote Arctic island, that could very well become reality.
Elsa, Elsa bak Elsa'dan da var. Oo. Kamanako.
<chuckles>
<laughs> Çok sarardı burada ya.
Bak sonra gireceğim denize açacağım.
Mesela şu tekneyle senin eve bir girerdim amına koyayım.
Zamanın değdi bize, çoktan değişti her şey.
<chuckles>
Aynı değiliz ikimiz de. Sabah. Vallahi var ya. Öf.
Fena ortam kurulur burada, fena ya.
<chuckles>
Kuzey'in Kürdü.
<laughs> Biz ne ne izliyorduk biz beyler?
<chuckles>
Ben astım Discord'dan.
Vallahi gitsek mi ya?
Avrupa hayali için karar anı izliyoruz.
<chuckles>
<laughs>